Devam ediyor ve hava buz gibi, hiç de öyle inanıldığı gibi bahar başlamış gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi hava ile ilgili tüm detayları, yeni gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bu hafta bizi neler bekliyor? Mart nasıl geçecek? Kar geliyor mu? Nerelere kar var? İşte tüm bu detayları bu yayında e, sizlere sırayla anlatacağız. E, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, bugün aslında e, haftaya soğuma periyoduyla birlikte başladık. E, soğuk bir hafta bu ve e, hafta ortasına kadar aslında aynen bu şekilde soğuk periyotta devam edecek gibi görünüyor. Bugün Marmara'nın doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu yağışlı. Tabii e, Marmara'da akşam saatlerinde başlayacak. Saat artık on altı on yediden sonra e, sağanak geçişleri e, görülecek. Karadeniz, Doğu Anadolu yağışlı ve Karadeniz'in yükseklerinde, Doğu Anadolu'da e, sulu kar ve kar yağışı var. Ee, bazı tabii illerde, hangi iller onlar? Bolu, Kastamonu kar altında kalacak. Karabük'te karla karışık yağmur şeklinde. Ee, Gümüşhane, Bayburt, işte Ardahan, Erzincan, Erzurum, Kars, Ağrı, Bingöl, Muş, Bitlis, Van, Hakkari çevresinde bugün kar var. Onun dışında Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu'da yağmur devam edecek diğer illerde. Ve batıda hava parçalı bulutlu, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'da, Trakya'da. Ee, tabii İç Anadolu'da bulutlanma artıyor, Doğu Akdeniz'de bulutlanma artıyor, buzlanma, don tehdidi devam ediyor. Gece sıcaklık donma noktası civarında. Büyük şehirlerin de şehir merkezinden uzakta kalan yerlerinde artık kırağılar başlıyor yine. Çünkü gece sıcaklık hayli düşük. E, giderek donma noktası civarına yaklaşıyor. Artık gece termometreler beş derecenin altına indikten sonra bu dönemde, ki bu hafta iniyor haftanın ilk günlerinde, gece buzlanma, don, kırağı böyle riskleri bekleyin. Meyve ağaçları burada biraz şanssız. Baharlar da açtı bu dönemde. O yüzden e, biraz e, bazı meyve ağaçlarına zarar verebilir bu durumlar ama kaçınılmaz buzlanma, don tehdidi başlamış durumda. Şimdi bugünün tablosu bu. Ama yarın ne olacak? Yarın e, Marmara, Marmara'nın özellikle yine doğusu, e, Trakya'da hava kapalı, yağış yok. Fakat rüzgar var. Çanakkale Boğazı açıklarında fırtınaya varan hızlarla esecek rüzgar. Sadece Marmara değil, Ege'de de rüzgar kuvvetli. Rüzgarın hızı saatte altmış altmış beş kilometreye varan hızlarla oldukça kuvvetli esecek ve Ege e, Denizi açıklarında rüzgarın hızı saatte yetmiş beş kilometreye kadar çıkacak. Yüksek rakamlar e, deniz ve hava ulaşımını olumsuz etkileyebilir. E, beraberinde hissedilen sıcaklığı e, düşürecektir. Soğuk algınlığı riskini artıracaktır. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Düzce yağmurlu, Düzce'yi soran arkadaşa buradan e, selamlar gönderelim hem ona hem Düzce'ye. Düzce'de şu an yağmur görünüyor. İç kesimlerde arkadaşlar kar var. Bolu, Karabük, Kastamonu çevresi. O da Karabük'te karla karışık yağmur ama Bolu, Kastamonu çevresi kar alacak. Şimdi yarın Marmara'nın doğusu, İç Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı, Eskişehir çevresi ve Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'nun güneyinde hava yağışlı geçecek. Güneydoğu Anadolu'da da Mardin çevresinde yağmur var. Şimdi yarın kar yağışı yine bazı noktalarda devam edecek. Hangi noktalar onlar? Bilecik, Kütahya, Eskişehir, Uşak, Afyon, Isparta, Bolu, Kastamonu, Bitlis, Van, Hakkari yarın kar altında kalacak gibi görünüyor. Marmara Ege'de rüzgar kuvvetli demiştik. Ee, onun dışında diğerleri yağmurlu geçecek. Ee, kıyı Ege'de, Trakya'da hava kapalı. İşte İç Anadolu'nun doğusunda hava çok bulutlu. Yine Doğu Anadolu'da çok bulutlu. Tablo böyle. Buzlanma don tehdidi devam ediyor. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'da çığ riski devam ediyor. Riskler bunlar. Şimdi Perşembe günü Karadeniz sahilinde, e, pardon çarşambayla devam ediyoruz. Çarşamba günü Karadeniz sahilinde, Doğu Anadolu'nun güneyinde, Güneydoğu Anadolu'da ve Akdeniz sahilinde yağış var. Tabii Artvin, e, pardon hemen çarşambayla devam ediyorum. Pardon, Muş, Bitlis, Van, Hakkari çevresinde kar devam edecek. Ne zaman? Çarşamba günü arkadaşlar. Diğer bölgeler parçalı bulutlu ve çarşamba günü artık batıda sıcaklık küçük küçük birer ikişer derece yükselmeye başlıyor. Perşembeye baktığımızda Artvin, Muş, Bitlis, Van, Hakkari'de kar var. Onun dışında e, Doğu Karadeniz'de yağmur var. Onun dışında tüm yurtta hava parçalı bulutlu olacak. Cuma günü de tüm yurtta güneş var. Hava sıcaklığı Perşembe, Cuma günü yükselecek. Hafta sonu tekrar küçük üç dört derecelik bir düşüş e, trendi var. Sonrasında iki üç günlük bir düşüş trendi o da. Sonrasında önümüzdeki hafta tekrar sıcaklık e, yükselecektir. Şimdi görünüm şu, sıcaklığın yükselmesi ortalamalar civarında ve ortalamaların altında aslında. Şimdi Mart soğuk geçecek gibi görünüyor arkadaşlar. Mart'a şöyle bir genel baktığımızda şu anki tablo aslında bize Mart'ın e, genelinin aynen bu şekilde e, göründüğünü ufak ufak söylüyor gibi. Ma, e, yaklaşık son haftasına kadar da Mart'ın e, böyle soğuk bir periyodun devam edeceğini söyleyebiliriz. Kar da getirecek kadar kuvvetli bir sistem değil İstanbul'a, e, işte bu büyük şehirlere, yurdun pek çok noktasına ama tabii ki böyle küçük küçük kar yağışının devam ettiği, işte Bolu, Kastamonu çevreleri, İç Ege çevreleri, Doğu Anadolu tabii ki kar alacaktır ama onun dışında İstanbul'a kar getirecek kadar kuvvetli bir e, İstanbul'a kar getirecek kadar kuvvetli bir e, soğuk dalgada gözükmüyor şu an için. Görünen böyle soğuk bir periyodun bu şekilde devam edeceği yönünde. Yine gece buzlanma ve don tehdidinin sıklıkla e, yaşanacağı, işte kırağı gibi olayların sıklıkla e, yaşanacağı, gece sisin olacağı, biraz hava kirliliği değerlerinin yükseleceği bir trend gibi bu.
E, dolayısıyla böyle bir dönemdeyiz. Şimdi cemreler ardı ardına e, düştüğüne inanılırken sıcaklık bir türlü yükselmiyor. Biz hep tabii söylüyoruz, bunlar aslında şamanizmden gelen inanışlar. Şaman döneminde işte hep e, havaya bakılarak her şeye karar veriliyor. O dönemin gök tanrı e, inanışı, gök tanrı dini ve sürekli hava takip ediliyor. Bütün hava olayları, havada olan her şey anlamlandırılıyor ve böyle işte farklı inanışlar, farklı mistik anlamlar yükleniyor bunlara o dönemlerde. Ve bahar başlangıcı işte öncesinde bahar çünkü sıcağı, işte yeni başlangıcı, e, tazelenmeyi, canlanmayı simgeleyen bir şey olduğu için o dönemde bahara hazırlık döneminde üç tane alev topunun işte yeryüzüne indiği ve havayı ısıttığına inanılıyor. Bunlar tabii tamamen inanışlar. İnanmaya devam edebilirsiniz. Bunda bir sorun yok ama e, bilimsel bir karşılığı var mı? Maalesef yok. Neden? Çünkü e, şimdi zaten havaya bir alev topunun düşme ihtimali yok. Bugüne kadar hiç gördünüz mü? Gören var mı? Nereye düşüyor? Yani e, zaten böyle bir şey gerçek değil. Ve e, inanış önce havaya, sonra suya, sonra toprağa düştüğü yönünde. Isınma kaynağı güneş biliyorsunuz. Güneşten gelen enerji öncelikle toprağı ısıtıyor. Önce toprak ısınır. Zaten toprak çok kolay ısı kaybeden, çok çabuk ısınan e, bir şey. Önce toprak ısınıyor. Enerjiyi hava topraktan alıyor. Havayı ısıtan şey toprak aslında ve hava suyu ısıtıyor. Mekanizma böyle çalışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla İnanıldığı gibi işte önce hava, sonra su, sonra toprak gibi bir cemre olayının zaten olma ihtimali mümkün değil. Zaten önce toprak ısınıyor arkadaşlar. <laughs> O yüzden düşüyor olsa bile, varsay ki düştü, önce toprağa düşmesi gerekir. Ama bu tabii eski insanların o zamanki bilgileri bu kadar olduğundan e, onların e, olayları tabii e, genelde de havaya göre, işte gök göke göre, havaya göre yönlendirme eğilimleri olduğundan böyle şeylere inanıyorlar. Bu inanışın tabii hala devam ediyor olması da değişik, güzel ama e, tamamen bir inanış olduğunu bilelim. Şu anki gerçeklikle, e, bilimsel verilerle bir bağlantısı yok arkadaşlar ki eğer düştüyse hala üşümeye devam ediyoruz. Dondurucu soğuklar var. Gece ciddi bir buzlanma, don tehdidi var, sabah kırağı var. Yani o yüzden bu dönem e, hala soğukların da devam edeceği yönünde. E, cemrelerin ikisi düştü, üçüncü de birkaç gün içinde düşecek ama cemrelerle hiç alakası yok işin. O yüzden e, cemreler düştü, hani ısınmadık diyenlere söyleyelim. Uzun bir süre daha ısınacak gibi gözükmüyoruz arkadaşlar. Bu e, inanış batıl bir inanış. İnanabilirsiniz, inanmaya devam edebilirsiniz ama e, bilimsel gerçeklikleri unutmayalım. Görünen Mart'ın uzun bir süre daha böyle soğuk bir periyot içerisinde devam edeceği yönünde. Mart bizi üşütecek gibi görünüyor ama kar getirecek gibi de gözükmüyor. Ee, gece yine buzlanma, don, işte sis, hava kirliliği, böyle bir Mart geçecek gibi.
Tablo bu, görünüm bu yönde. Sorularınızı da aşağı yukarı anlatırken e, göz ucuyla bakmaya çalıştım merak ettiğiniz şeylere. Ama zaten ben e, tabloyu detaylarıyla, beklentileri sizlerle paylaştım. Bu akşam saatlerinde İstanbul'da sağanak yağmur başlayacak. Saat e, on altı on yediden sonra artık kısa süreli sağanaklar giriş yapar. Ve gece yirmi iki yirmi üç sonrasında Marmara'da, Ege'de rüzgar kuvvetleniyor. Yarın gün boyunca fırtına şeklinde esecek ve e, Ege Denizi açıklarında bayağı fırtınayı da aşan bir hızla esecek, saatte yetmiş beş kilometreye kadar çıkacak rüzgarın hızı. Dolayısıyla yarına dikkat. Az önce risklerin olduğu durumdan bahsettik. E, durum bu. Analizler bu yönde. E, tahminlerimiz bu yönde. Buzlanmaya, e, gece buzlanmaya dikkat. Köprüler, viyadükler biraz daha erken donacaktır. E, oralarda kaygan yol riski biraz daha fazla. Tedbirli olun lütfen. Aynı hızda köprü ve viyadüklere girmeyin. Hızınızı düşürün. Çığ riski yüksek. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun karla kaplı dik yamaçlarında çığ tehdidi giderek artıyor. Aman dikkat. Hatırlatmalar bu yönde. E, bu gece ve yarın yağmura ve yine bu gece ve yarın fırtınaya dikkat hatırlatmalarıyla noktalıyoruz bu yayını. Tekrar görüşmek üzere. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı beğendiyseniz de abone olmayı ve elbette ki bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.